Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ve Hirasu ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Karton bardakları düşürmeden arasındaki kağıtları çekecekler ve bardakları tek tek iç içe düşürmeye çalışacaklar. Düşüren kaybeder.
Düşürmeden iç içe sokacağız.
Evet. Şimdi bu bardaklarımızı bu şekilde düzelim. Koy anneciğim ondan.
Olacak.
Tamam.
Şimdi başlayalım.
Şimdi Hirasu ilk baş yapsın. Sonra Asya Lina.
Asya yapsın.
Yeter.
<laughs> Hayır.
Aferin. Aferin. İlk bardağını Hira düşürmeden yaptı.
Hayır. Ya bu sayılsın.
Tamam, onu tekrardan koyabilirsin. Koy anneciğim üstüne.
Tamam.
Düştü. Bu sefer saymıyorum. Düştü.
Evet.
Tam yere düşmezse koyabilirsin tekrardan üstüne, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Asya Lina yapacak.
Hayır.
Hadi Lina'cığım yap bakalım.
Bakalım.
Aa,
Aa, Lina
Düştü.
anne bir tane daha yapayım.
hepsini
Hayır.
Bu tüyüm de olsun.
Annem de.
düşürdü.
Anne bir kere de sen yapsana.
Etme.
Tamam, dur bir kere de ben deneyeceğim. Bakalım ben yapabilecek miyim?
İlk ben yapayım, sonra Asya, sonra da sen yap. Hep öyle gidelim.
Benim de yarım durdu.
O zaman koyabiliriz. <laughs>
Yine yere.
Ay ay ay, <laughs> bayağı bir sallandı. Düşmedi ama.
Koy bakalım.
Tekrar koyuyorsun.
Aynı çalacak gibi çallandı.
Evet anneciğim.
Çek bakalım. <laughs>
Git.
Hep aynı oluyor.
Niye duruyor?
Şimdi düştü, düşecek ama.
Şanslısın.
Hep de aynı.
<laughs> Koy.
<laughs> Hep de aynı oldu.
Koy.
Aseline bir çekil anneciğim.
Dur.
Aşkım tam üstüne koy. Ay, hep de aynı duruyor ya.
Ya. Koy.
Şansa bak. Bu sefer geçti. Tam bardakları üstüne getirmek lazım. Aa, ikinci de yaptım.
Aa.
Aa, <laughs> hepsini yerleştirdim iç içe arkadaşlar. Şimdi tekrardan Hira suyla Asya Lina yapsın bakalım.
<laughs> Çok iyi. Her yaptığında da ooo.
Evet, dördü de iç içe girdi.
Oo.
Koy anneciğim onu da.
Ben bir çay yapayım.
Hayır.
Tamam, ilk Asya yapsın.
Ben.
Tamam tamam. Yap bakalım.
Lina
Düştü.
Dur, başla.
hızlı hızlı çek. Tamam, bir kere de yapsın.
Tamam hadi.
Hızlıca çek ama. Çok hızlı çek. Tamam, düştü.
O kadar da hızlı çekerse hepsini düşürür.
Düşürdün.
<laughs> Sen öyle yapıyordun.
Hadi şimdi Hira Su'da Hira sen yap bakalım.
Ay.
Aa.
Bir tane daha yapacağım.
Aa, Hira Su da düşürdü. Tamam hadi sen de bir kere hakkın olsun.
Evet. Anne sen de kaybettiğinde bir tane daha hakkın olsun.
Ama ben kazandım. 10 puan aldım.
Evet.
Çek bakalım yapabilecek misin? Aa,
Ya.
Aa.
Hira Su düşürdü. Kat bakalım, bu sefer yine ben yapacağım.
Yap bakalım.
Aa.
Yandı şeklime geldi.
Aa.
<laughs>
Aa, kaldı Asya Lina.
Koy. Şanslısın bak.
Aa.
Evet, girdi. Yine ben kazandım. Hirasu şimdi yapacak tekrardan. Yap bakalım Hirasu. Hadi Hirasu, bu sefer başarırsın.
Bekle.
Aa, düştü. Hadi bir hakkın daha olsun Hirasu.
Aa.
Evet, bir hakkı daha olsun.
O zaman benim de öyle olacak.
Tamam, senin de iki.
Hiç hakkım olsun.
Hayır.
Etme.
Ay, ama o kadar çok beklersin.
Nerede?
Düştü. Tamam. Ablası şimdi kardeşine sıra. Aselina şimdi sıra sende.
Yap bakalım. Ha.
Tamam, tekrar yapabilirsin.
Bir daha.
Düşmedi zaten. Öyle olduğu zaman tekrar yapabilirsin. Aa,
Bir daha.
O girdi ama devirdi.
Lina devirdin. Tamam, bir hakkım vardı. Lina'nın bir hakkı vardı.
Tamam. Bunu çıkaracağız.
Düşürürsen bir hakkın da olacak demiştim. Hadi Lina'cığım bu sefer bakalım.
Devirdi.
Aferin.
Oo! Bir tek ben mi geçiremedim?
Aferin. Aferin sana.
Bir tek ben mi geçiremedim?
Hadi. Hadi sıra bende mi? Evet, sıra bende.
Evet. Güzelim.
Sıra bende. Bakalım yine yapabilecek miyim? 20 puan almıştım.
Yaparsın. Aa, Asya 10 puan oldu.
Asya Lina hayır alamadı.
Ha, olmadı.
Sonda düşürdü ama. Ama 3 tane aferin ona getirdi.
Hadi bir puan olsun. Bak.
Yarım kaldı. Yine <laughs> yarım kaldı ya.
Puh, az önceki kimin oldu?
Benim de hep yarım kaldı. Allah, hepsi gitti.
<laughs> Devrildi.
Ama benim de hakkım var. Bir kere hakkım var.
Tamam tamam.
Sizin de hakkınız olmuştu.
Güzelim. Koy onu. Çek bakalım.
Yine girdi.
Oo.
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 Aa, düştü
Ama
Aa, tam
ya.
gitti.
devrildi. Hadi bir hakkında olsun.
Aselina gibi. Aselina gibi oldu benimki de. Son dakikada düşürdüm.
Koymuş.
Ben bir puan almışım çayalım anne.
Olsa bile benden de.
Şimdi sıra Hirasu'da yine. Hadi Hirasu tekrar dene bakalım. Bu sefer yaparsın bence Hirasu.
<laughs> Gitti ya.
Dikkatli.
Ama bir tane daha hakkım var.
<laughs> Dikkatli çek Hirasu, dikkatli.
Olsun. Anne bir tane daha hakkım çalsın.
Aşağı.
Şimdi sıra Aselina'da. Aselina çek bakalım. Bakalım Aselina bu sefer başarılı olabilecek mi? Aa, hepsi düştü.
Hepsini düşürdüm.
Aa, gitti ya.
Hadi bakalım tekrardan. Ben kaçtım? 20 puan mıydım?
Evet.
Girdi bu sefer. Bu sefer ay, bu sefer de düştü ya. Tüh.
Az da devirdim. Hadi.
Aselina bu sefer denesin.
Yok.
Hirasu bu sefer Aselina bir olsun.
Ben.
Hadi bakalım.
En son ben olacağım bu sefer.
Tamam. Tekrar yap Lina'cığım. Dur, şurası oynadı.
Tamam, güzel.
Şurayı yerleştir.
Hadi bakalım, yap bakalım.
Tekrar yap Lina'cığım. Aa, yine düştü. <laughs> Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bakalım bu sefer başarılı olabilecek miyim?
Hani
Arkadaşlar çok eğlenceli, keyifli bir oyun. Sizler de bu şekilde ailenizle beraber yapabilirsiniz. Hem kolay bir oyun, hem eğlenceli.
giriyor mu? Ha, giriyor.
Girdi.
Ellemedim, girebiliyor.
Allah, hepsi düştü.
Devrildi.
Şimdi sıra Hirasu'da. Selina son anda bardakları iç içe düşürecekti ama olmadı.
Evet.
3 tanesini geçirdi, bir tanesi kaldı.
Anne, bu oyundan sonra bir daha oynayalım mı?
Tamam, oynarız. Hadi bakalım, sende sıra.
Ama videoyu bitirdiğimizde değil mi?
Düşürdü.
Evet.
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 Bu sefer de ben yapayım diyecektim. Hepsi devrildi.
Evet,
Şimdi sıra Asya Lina'da. Hadi Asya Lina, son kez sen de çek bakalım.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlara
Bir tane daha Bir tane daha.
ondan sonra vedalaşalım. Şimdi Hira Su'da. Hira Su sen de yap. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Yok, şöyle sen yap.
Tamam, hadi ben de yapayım. Ondan sonra kapatalım. Olur mu?
Evet.
Hira Su hepsini devirdi.
Olmuştu.
Şimdi sıra bende. Hadi bakalım Nasıl yapacağım.
Yap. Üfleyeceğim.
Girdi.
Üfleme.
Kaldı. Kaldı Hira Su.
Koy bakalım.
Arkadaşlar komple düşüren kaybediyor. Yamuk kalınca tekrar yapabiliyorsun. Evet, yine yaptım. 30 puan kazandım.
Annem kazanıyor.
Arkadaşlar bu oyunu ben kazandım. 30 puanla oyunu bitirdim. Umarım videomuzu Evet.
Arkadaşlar 30 puanla annem kazandı. Videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı,
Abone olmayı,
basmayı,
like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.